Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere DHCP server üzerinden otomatik IP almayı göstereceğim. Bunun için yapmamız gereken işlemleri şimdi sırasıyla yapalım. Öncelikle VLAN'ları oluşturuyoruz. VLAN 10, VLAN 20, VLAN 30. Daha sonra bacaklara VLAN'ların atamalarını yapıyoruz. Interface Fast Ethernet 0/1. 0/1 bacağımızda VLAN 10 var. Switchport mode access, switchport access VLAN 10 diyoruz. Bu işlemimiz bu kadar. VLAN 20 için switchport mode access, yine switchport access VLAN 20 diyoruz ve VLAN 30 yapıyoruz. O da 3. bacağımızda. Evet arkadaşlar, VLAN'ları bacaklara atama işlemi bu kadar. DHCP server'dan otomatik IP alabilmem için 04 bacağının trunk olması lazım. Yani trunk işleminin yapılması lazım. Onu da yapalım arkadaşlar. 0/4 Switchport trunk encapsulation, yani kapsülleme yapıyoruz. .1q switchport mode trunk diyoruz ve bu işlemi gerçekleştirmiş oluyoruz. Şimdi ikinci switch'imize geçelim. Yine aynı şekilde VLAN'ları oluşturacağız. VLAN'ları bacaklara atacağız ve trunk işlemlerini yapacağız. Yine 01 bacağımızda VLAN 10'umuz vardı burada da. 02 bacağında VLAN 20'miz vardı. Ve 03 bacağında da VLAN 30'umuz vardı. VLAN 30 diyoruz. Daha sonra VLAN'ları oluşturalım.
VLAN'ları bacaklara atama işlemini yaptık arkadaşlar. Burada iki bacağı trunk işlemi yapmamız lazım. 04 ve 05 bacağı trunk olmak zorunda. Aksi takdirde IP alamayız. Interface Fast Ethernet 0/4 diyoruz. Switch port trunk encapsulation.1q switch port mode trunk diyoruz ve trunk işlemimiz bitmiş oluyor. Interface Fast Ethernet 0/5, yine aynı şekilde trunk işlemini yapıyoruz burada da arkadaşlar. Switch port trunk encapsulation.1q switch port mode trunk diyoruz ve bu switch'teki işimiz de bitmiş oluyor arkadaşlar ve üçüncü switch'imize, multilayer switch'imize geçiyoruz. Videonun başında da söylemiş olduğum gibi bu bilgisayarlardan bir tanesi router olmak zorunda. Çünkü işlemlerimizi router üzerinden yapacağız. Ve ben multilayer olarak üçüncü bu switch'imi seçtim. Siz de istediğinizi seçip işlemlerinizi yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde VLAN'ları oluşturup bacaklara atıyoruz arkadaşlar. İlk işlemimiz bu. VLAN 10 enter. VLAN 20. VLAN 30 diyoruz arkadaşlar. Bir de burada ayrıyeten VLAN 1'imiz var. VLAN 1'de switch'ten IP'yi server'dan IP'yi almamız için lazım arkadaşlar. Ayrıyeten bir VLAN oluşturmamız lazım. Daha sonra yine bacakları atayalım. Interface 0/1. Yine 01 bacağında VLAN 10'umuz var. Switch port mode access. Switch port access VLAN 10. İkinci bacağımızda VLAN 20'miz var arkadaşlar. VLAN 20. Evet, üçüncü bacağımızda da VLAN 30'umuz var zaten. VLAN 30 diyoruz ve portlara, bacaklara atama işlemimiz gerçekleşti. Burada 04 bacağını trunk yapıyoruz. Switch port trunk encapsulation.1q switch port mode trunk diyoruz arkadaşlar. Burada 5. bacağı en başta oluşturmuş olduğumuz VLAN 1'e atıyoruz. IP'yi çekebilmemiz için VLAN 1 lazım. VLAN 1 üzerinden IP çekeceğiz arkadaşlar. Interface Fast Ethernet 0/5 diyoruz. Switch port mode access switch port access VLAN 1 diyoruz arkadaşlar. Bu işlemimiz şimdilik bu kadar. Daha sonra VLAN'ların IP'lerini ve nereden IP alacaklarını yazıyoruz arkadaşlar. Bunun için de interface VLAN 10 diyoruz. VLAN 10'dan başlayalım. VLAN 10 için IP adresimiz 192.168.10.1 olsun. IP'yi nereden çekeceğimizi arkadaşlar soruyor. Buna da server'ın IP adresini vereceğiz. Ona da ne diyelim? IP adres 192.168.1.2 olsun. Bütün işlemleri de bunu yapacağız arkadaşlar. Pardon, yanlış oldu. IP adresini verdik. IP helper adres dememiz lazımdı. Interface VLAN 10 diyoruz tekrar. IP adres 192 168 10.1. Evet, burada IP helper adres diyeceğiz. Yani IP'yi nereden alacağımızı söylüyor bize. Bunun için de server'ın IP adresini verelim. 1.2 olsun. VLAN 20 yapalım arkadaşlar. VLAN 20'mizin IP adresi 20.1 olsun. Yine aynı şekil IP helper adrese 1.2 yazıyoruz. VLAN 30'umuza gelelim arkadaşlar. IP adresimiz 30.1 olsun. Yine helper adrese aynı şekil 1.2 yazıyoruz. Şimdilik buradaki işlemlerimiz bu kadar ve server'a geçelim arkadaşlar. Server'da bazı ayarlamalar yapmamız lazım. DHCP server'dan VLAN havuzlarımızı oluşturalım arkadaşlar. VLAN 10 için IP adresimize ne demiştik? 192.168.10.1. Bu kısımda statik IP adreste IP'yi kaçtan itibaren alacağımızı gösteriyor arkadaşlar. 192 168 10.0'dan itibaren alsın ve subnet mask'imizi giriyoruz. Burası bir kaç tane bilgisayarın IP almasını sağlayan sistem. Buraya istediğimizi yazabiliriz. Ben 255 yazdım. Siz de istediğinizi yazabilirsiniz. VLAN 20 için oluşturalım. 20.1. Bu da 20.0'dan itibaren IP almaya başlasın.
Ekleyelim. VLAN 30 için oluşturalım yine. 30.1 de IP'miz. Bu da 30.0'dan itibaren almaya başlasın. Bunu da ekledik. Daha sonra arkadaşlar serverımızın IP adresini verelim. Biz orada IP helper kısmında 1.2 olarak yazmıştık ve yine buraya server'ın IP adresini 1.2 olarak yazıyoruz. Alt ağ maskesini girelim. 1.1 olsun bu da. Server'daki işlemimiz bu kadar arkadaşlar. Daha sonra tekrar router olacak kullanacağımız multilayer switch'e gelelim. Ve burada yapacağımız ayarlamalardan bir tanesi VLAN 1. VLAN 1'in IP adresi server'ın ağ geçidiyle aynı olmak zorunda. Aksi takdirde IP alamayız. Daha sonra arkadaşlar IP routing diyoruz. Evet, bakalım IP'mizi alabilecek miyiz? Bir yerde hata yapmışız. Interface VLAN 1 deyip no shutdown diyoruz. Yani VLAN 1'i aktif hale getiriyoruz. Onu unutmuşuz. Evet, şu anda gördüğünüz gibi IP'mizi aldık arkadaşlar VLAN 10 için. VLAN 20 için deneyelim. Evet, bu da aldı. Bütün bilgisayarlar için tek tek deneyelim arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğümüz üzere bütün bilgisayarlarımız server üzerinden IP almış oldu. Anlatacaklarım bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.